Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle birlikte harika bir glutensiz atıştırmalık yapacağız. Çok basit, sadece üç malzemeyle yine beş dakikanızı bile almayacak olan bu atıştırmalığı bütün yemeklerinizin yanında isterseniz aperatif olarak ya da ara öğün olarak kullanabilirsiniz. Nasıl mı yapacağız? Hadi o zaman başlayalım. Yapımı oldukça basit demiştim. Yaklaşık iki su bardağı kadar e, mısır unumuz var. Mısır unu kullanıyoruz iki su bardağı kadar. E, yarım, bir su bardağına yakın da yarımdan birazcık fazla mısır irmiği kullanıyoruz. Normal irmik değil, glutensiz olduğu için mısır irmiği kullanıyoruz. E, siz glutensiz beslenmeyle ilgili herhangi bir sıkıntınız yoksa normal irmik de kullanabilirsiniz. Biz bugün glutensiz yapacağımız için mısır irmiği kullanıyoruz. O yüzden rengi biraz daha sarıdır diğer irmiklere göre. Eee Birazcık rendelenmiş kaşarımız var. Dediğim gibi sadece üç tane malzememiz ve baharatlarımız mevcut. Ne yapıyorum? Sadece e, mısır ununa irmiğimi karıştırıyorum. Şu şekilde karıştırıyorum bunları ve daha sonrasında bunların e, ıslanıp birazcık e, kendisini toparlaması lazım. Bu yüzden de onlara e, bir sıvı yedirmem lazım. Öncesinde tabii ki de birazcık tuz ekliyoruz. Karabiber. Baharat seçimi tamamen size kalmış. İsterseniz sadece tuz bile ekleyebilirsiniz. Ben birazcık taco baharatı ekleyeceğim. Biraz böyle aroması güçlü bir şey olmasını istiyorum. Çünkü ben bunu daha çok böyle salatalarda ya da ara öğün olarak tüketmeyi seviyorum. Evet, baharatlarımızı da karıştırdıktan sonra yaklaşık yine iki su bardağı kadar sıcak suyumuzu bunun içerisine ekleyip karıştırıp biraz bekleyeceğiz. Şu şekilde ekliyorum ve karıştırıyorum. İrmiğin birazcık suyu çekmesi gerekiyor. İrmik suyu çektikten sonra birazcık daha sonrasında elimizde hamur gibi bunu yoğuracağız. Sonra poğaça yaptığınızı düşünün. Nasıl poğaça hamurunu elinize alırsınız? Yuvarlak bir poğaça için içerisine malzemeyi koyar kapatırsınız. Daha sonrasında da onu köfte gibi bir şekil vereceğiz. Aynı şekilde burada da uygulayacağımız yöntem bu şekilde. Şimdi biraz beklememiz lazım. Gördüğünüz gibi karıştırdık. Şimdi bu e, suyu birazcık çekecek, toparlanacak. Sonra elimizle şekil verip devam edeceğiz.
Evet, artık şekil vermeye başlayabiliriz. Ee, şu şekilde size göstermek istiyorum. Bakın oldukça yumuşak. Yani poğaça hamuru gibi olmasını düşünmeyin. Oldukça yumuşak bir hamur. Bu şekilde elimde çok hafif açıyorum. Arasına çok az bir şey ee, kaşar kullanıyorum. Siz istediğiniz eriyebilen kaşarlardan kullanabilirsiniz. Dil peyniri olabilir, kolot olabilir. Ben bugün kaşar tercih ettim. Daha sonrasında ortasını kapatarak yine aynı şekilde yuvarlak bir şekil vereceğim. Elimle güzelce bunu bir şekil veriyorum ve yanmaz, yapışmaz bir tavaya alıyorum. Çok az yağ ile arkalı önlü ben bunları kızartacağım ve daha sonrasında da afiyetle tüketebilirsiniz. Kızardıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, minik glutensiz atıştırmalıklarımız hazır. Minik bazlama da diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi minik şu şekilde bazlama şeklinde oldu. Arkalı önlü e, yanmaz yapışmaz tavadan çok az yağ ile kızarttık. E, bunları dediğim gibi isterseniz bazlama niyetine, yemeklerin yanında atıştırmalık olarak her şekilde tüketebilirsiniz. Mesela ben akşam salatayla birlikte tüketeceğim. Şu şekilde bakın, daha hala çok sıcak. İçerisinde kaşarlarımız da gördüğünüz gibi bu şekilde erimiş vaziyette. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese mutlu ve sağlıklı günler.